Sensiz kalan gönlümde bil ki hayat virane, bil ki hayat virane. Sen yoksun ya yanımda, bu alemden bana ne? Bu alemden bana ne? Sen yoksun ya yanımda, bu alemden bana ne? Bu alemden bana ne?
Bu kızın yolu yükseklere çıkar böyle giderse.
Bu dünyada sevmek ya deli ya divane, ya deli ya divane. Sen yoksun ya yanımda, bu alemden bana ne? Bu alemden bana ne? Sen yoksun ya yanımda, bu alemden bana ne? Bu alemden bana ne? على سوريا على سوريا وصل بيدو ما طلع لي علي يا قمر ليلي دايما ببالي، يا قمر ليلي دايما ببالي، طول الليالي بتكتك قلبي قلبي بو جاني قلبي قلبي بتكتك قلبي قلبي بو جاني قلبي قلبي آه يا يا هي على سوريا على سوريا وصل بيدو ما طل علي علي. أوف أوف يا مي صليتك يا غلفي صبت والهد راح الهد ما جاخت يا عيوني. Of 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 of. Senin yüzünden ben hasta oldum, senin yüzünden ben hasta oldum, sarardım soldum, bir gelip de bakmadın, bu kadar gaddar mıydın? Bir gelip de bakmadın, bu kadar gaddar mıydın? Ah insafsız seni. Ala Suriye, ala Suriye, vasal bidu ma talla aleyye aleyye. Yana kül olsa da ocağım, bugünün sayfasını artık kapatacağım. Aşkınla yana yana kül olsa da ocağım, bugünün sayfasını artık kapatacağım. Geçse de gençlik çağım, boş kalsa da kucağım, sözünü tutacağım, adını anmayacağım. Geçse de gençlik çağım, boş kalsa da kucağım, sözünü tutacağım, adını anmayacağım. Kalbimden ben seni söküp atacağım, bugünün sayfasını artık kapatacağım. Kalbimden Ben seni söküp atacağım. Bugünün sayfasını artık kapatacağım. Sene gençlik çağım, boş kalsa da kucağım, sözünü tutacağım, adını anmayacağım. Sene gençlik çağım, boş kalsa da kucağım, sözünü tutacağım, adını anmayacağım. Sene gençlik çağım, boş kalsa da kucağım, sözünü tutacağım, adını anmayacağım.
Aydın!
Ne zamandır tebrik etmek istiyordum.
Gel! Her şeyi sonra konuşacağız. Şimdi eve gitmeliyiz, küçük bir davetimiz var. Teyze! Teyze! Neler yaptın bakayım?
Ah, ah. Sen giyinmemişsin. Neredeyse konuklar gelir.
Nasıl oldun?
İyiyim, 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 yok bir şeyim. Hadi koş giyin sen.
Saklama, sancın var besbelli.
Yok, yok, yok dedim. İşte geldiler, hadi koş giyin sen, koş giyin sen.
Siz salona geçin, ben şimdi geliyorum.
Iraz? Yanılıyor muyum yoksa?
Bir bakıma evet. Sen de Suzi diyebilirsin. <laughs> Hoş geldin Aydın amca. Hadi gel.
Gel, seni bildiklerinin yanına götüreyim.
Bu yemeklerinle ölümüm senden sorulacak.
Atın ölümünü bildin ya Rasim Bey.
Ah, bilinmez mi? Benimki de o hesap.
Fatma!
Nasılsın Fatma bacı?
İyi, iyiyim, Allah'ıma şükür.
İyi değil, hasta.
Yok bir şeyim yok, yakıştırıyorlar.
Ben sizi baş başa bırakayım, misafirler bekler.
Seni çok aradık.
Ben de sizi. Kabahat hep bunda.
Hı? Ben de mi?
Evet, sende. Sen Neşe Hanım'ı teşvik etmeseydin hep beraber olacaktık.
Aydın amca!
Ayşegül! Dur bakayım, dur dur.
Dur, sonra baş başa kalınca konuşacağız. Şimdi merasim başlıyor. Aa, Iraz, bir yere ayrılma.
Çok değerli sanatçımız Neşe Hanım'a beşinci altın plak armağanını vermekle şeref duyarım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Biraz... Dur hele, bak ne diyeceğim.
Bekleye bekleye ağaç olduk.
Aman misafirler yok bilmem neler. Kaçıncıya kadar canım çıktı. Bu gece kulüpte miyiz?
Kulüp mülüp yok. Uslu uslu evine bırakırım seni.
İyi, bıktın. Ne uzatıp duruyorsun öyleyse? Neyi ispatlamak istiyorsun yani? Beni sevdiğini mi? Böylesine karnım tok.
Ne yapalım yani? Derini mi yüzeyim?
Yo, kulübe götür.
Seni daha esaslı bir yere götüreceğim. Orada niye kulübe gitmediğimi anlarsın. Anne, işte evleneceğim kız. Kusura bakma, damdan düşer gibi oldu. Ama sevdiğime başka türlü inandıramazdım. Adı Suzan, yaş on dokuz, kumral, ela gözlü, boy bir yetmiş, tahsili orta. Ev işi, dikiş, nakış bilmez, piyano çalmaz. Buna karşılık beni deli gibi seviyor. Soylu, zengin bir ailenin kızıdır. Bir diyeceğiniz var mı?